Evet, e, e, halk eğitimde başlamış önce e, Abdullah Bey'in hanımı, daha sonra Bağkur ödemiş, şimdi sigortaya geçmiş.
Evet.
Nasıl yüksek maaş alır? Herhalde gün yaş ve şeyini biliyor herhalde, e, gün hesabını.
Evet. yirmi üç Mayıs'tan sonra işe girmiş ilk defa hanımı, doksan bir yılının.
Evet.
Bu yüzden kırk sekiz yaş beş bin beş yüz yirmi beş günde kendisi de beyan etti.
Evet.
Bizi de daha önce takip ettiğini bildiği için buna denk gelen bir süreyi herhalde sorularda yakalamış ve ona göre emekliliğini, gününü öğrenmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi kendisinin Halk Eğitim Merkezi'nde daha önce çalıştığını, bildiğiniz gibi Halk Eğitim Merkezlerinde saatlik çalışma olduğu için ve bir saat, yedi buçuk saatin bir güne denk geldiğinden dolayı bir ayda üç gün, beş gün ödeme yapılıyordu.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili bir Ekim iki bin sekizde sosyal güvenlikle ilgili yapılan reformda bir olumlu düzenleme çıkarıldı. Buradakilerini istediği zaman gidip borçlanabilir.
Evet.
Bugünlerini e, halk eğitim,
Yani diyelim bin dokuz yüz seksen yılında veya doksan yılında Ocak ayında üç gün, Şubat ayında beş gün, Mart ayında dört gün çalışmış.
evet, çalışması varsa
Bu eksik günleri tamamlama imkanı var.
tamamlayabilir. Bununla halk eğitim merkezlerinde olanlar.
Evet, güzel bir bilgi. Hı hı.
E, bunun dışında bir de bin iki yüz altmış gün son, bundan sonra herhalde Bağkur ödemiş izleyicimizin bin iki yüz altmış gün e, ve diğerleri yüksek ödendiği için diyor bin iki yüz altmış gün asgariden ödersek, e, şimdi asgariden öderse evet düşer.
Hı hı. Düşer diyor, evet.
Ancak e, bin iki yüz altmış günün dolmasına ne kadar var? Artı bir de kırk sekiz yaşının dolmasına ne kadar var? Tam olarak bilmediğimiz için şunu söyleyebiliriz. E, kendisi kısmi bu işin Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bilgisayarları aylık maaş hesaplamasını bilmiyor.
Evet.
Günlük hesap üstünden maaşı hesaplıyor e, ve bundan dolayı da e, kişinin günlüğünü hesap ediyor.
Evet. Hı hı.
Yani kişi e, şu anda bin iki yüz otuz lira olan asgari ücreti bir ayda değil de on günde kazanmış olursa kişinin geliri otomatikman beş katına çıkmış oluyor.
Evet.
Yani tavana yaklaşmış oluyor. Ve bundan dolayı da ve sıfır yedi puantaj kodu da verirse bu sefer ne oluyor İbrahim Bey?
Hı hı.
Hem genel sağlık sigortası primi kesilmiyor hem de emekli aylıkları üç lirayla beş lira arası otomatik her ay artar.
Evet.
Hem düşmeyi engelliyor hem de üstüne koymuş oluyor.
Evet.
Tabii e, bu on gün dediğimiz zaman üç buçuk sene bin iki yüz altmış günün dolmasını çok on yıllara yayar. on gün on gün gözükerek.
Hı hı.
E, bu süreç tabii doğum tarihine göre ayarlaması gerekiyor.
Hı hı.
Veya izleyicimizin aylık üç bin liradan az brüt ücretini göstermemesi gerekmektedir. Bunu beyan etmiş olalım.
Teşekkür ederiz. Bir izleyicimiz telefondaymış galiba. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler Hüseyin Bey, buyurun.
Ee, ben bir üç bin dokuz yüz seksen dörtte işe girişim var.
seksen dörtte evet.
Ee, bir sekiz iki bin on dört tarihiyle emekli oldum.
Evet.
sekiz yüz yirmi lira maaş alıyorum. Acaba sizce normal mi? Az değil mi bu para?
Evet. Ee, Hüseyin Bey, çalışırken maaşlarınız hangi düzeydeydi?
Asgari ücret.
O konuda bir bilginiz var mı?
Asgari ücretten yaptı.
Asgari ücretli. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Evet. İyi günler.
Evet. E, tabii bu sorularla daha çok muhatap olacağız bundan sonra.
Evet.
Zaten şu anda muhatap oluyoruz yeteri kadar ama nedir bu e, maaş sistemini tekrar izleyicilerimize bir hatırlatalım isterseniz.
İbrahim Bey, e, <coughs> izleyicimiz emekli olmuş. Ancak asgari ücretten emekli olanlarla ilgili bir taban aylık vardı bildiğiniz gibi.
Hı hı.
sekiz Eylül doksan dokuzdan önce belli bir rakamın altına kesinlikle düşemezdi.
Evet.
Neydi bu? yedi yüz yirmi lira. Bugün her ne kadar Cumhur Başbakan veya Çalışma Bakanımız çıkıp dese de Bağkur'da, S S K'da en düşük emekli maaşı bin yüz lira, bin iki yüz lira gibi dese, işte Bağkur'dan sekiz yüz lira dese de hayır, bugün emekli o e, yasadan önce, reformdan önceki söylemi söylüyorlar. doksan dokuzdan önce emekli olan veya iki bin yılından önce emekli olanları söylüyorlar. iki bin yılından önce emekli olmuş, bugün prim alanlar evet bin yüz lira, bin iki yüz lira civarındadır maaşları.
Evet. Hı hı.
Ama e, sosyal güvenlik reformundan sonra emekli olanlara e, şu anda en düşük yedi yüz yirmi lira maaş bağlanmaktadır S S K dört A'dan.
Evet.
Tabi burada izleyicimizin e, biraz fazla prim ödemesinden dolayı kendisi normalde kırk sekiz yaş beş bin iki yüz yirmi beş günle emekli olacakken e, kendisinin beş bin iki yüz yirmi beş günden fazla günü olmasından dolayı ilave maaşına katkı olmuş ve yüz, yüz lira gibi bir prim artmıştır.
Hı hı. Evet. Evet.
E, bu yedi bin sekiz bin civarında günüyle emekli olmuş bizce.
Hı hı.
E, tabii bu hakkaniyet değildir. Bu kadar prim ödeyip neredeyse ikinci bir emeklilik gün kadar prim ödemiş ve aldığı maaş sekiz yüz yirmi lira, e, asgari ücret bile değil. En azından e, bugün normal günüyle emekli olanların en minimum şekilde asgari ücret kadar maaşları olması gerekirken e, bu kadar rakam olmamasından dolayı da işçilerimiz bu sıkıntıyı çekmektedir e, ve gitgide de emekli aylıkları düşecektir.
Evet.
Özellikle sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra girenler e, ödediği kadar prim alacak.
Hı hı.
Yani şu an üç yüz elli lira mı veya dört yüz lira mı? dört yüz lira maaş alacaktır.
Evet.
E, yani bu sürecin en kısa sürede düzeltilmesi tabii ki en büyük dileğimiz vatandaşlarımızın emeklilik yıllarında, emeklilik yaşlarında rahat bir şekilde geçinebilecekleri ücret almaları en doğal haklarıdır.
Teşekkür ediyorum.